Herkese selam. Bugünkü analizimizde Borsa İstanbul'un devlerinden Koç Holding var, yani K C H O L. Grafiğine baktığımızda karşımızda adeta çözülmeyi bekleyen bir bulmaca duruyor. Şimdi gelin bu bulmacanın parçalarını hep birlikte birleştirelim ve bakalım sıkışma ne yöne doğru kırılacak. Peki, size bir soru. Bir hisse senedi aynı anda hem derin bir uykuda olup hem de bir volkan gibi patlamaya hazır olabilir mi? Kulağa biraz çelişkili geliyor, değil mi? Ama işte K C H O'nun şu anki teknik durumu tam da bu durumu özetliyor. Bu da haliyle yatırımcıların kafasını bir hayli karıştırıyor. Gelin bu kafa karışıklığını giderelim. Peki grafiğe şöyle bir ilk bakışta ne görüyoruz? Sanki, sanki iki duvar arasında sıkışıp kalmış bir fiyat hareketi. Ne yukarı doğru bir hamle yapabiliyor ne de aşağı kırılabiliyor. Koç Holding adeta nefesini tutmuş bir sonraki büyük hamlesi için doğru anı bekliyor gibi. Elimizdeki ilk somut delil de zaten bu durumu kanıtlar nitelikte. Trend gücü skoru. Bu skor bize bir hissenin ne kadar net bir yönde ilerlediğini gösterir. Ve K C H O L için bu skor sadece sıfır virgül sıfır dokuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Tıpkı vitesi boşta olan bir arabanın motorunun çalışması gibi. Bir gürültü var ama ortada hiçbir hareket yok. Piyasada tam bir yönsüzlük hakim. Ve işin en ilginç taraflarından biri de hissenin son bir yıldaki konumu. Bakın tam olarak yüzde kırk dokuz virgül altmış altıda duruyor. Yani son bir yıl içinde gördüğü en yüksek seviye ile en düşük seviyenin neredeyse tam ortasında. Adeta bir tahterevallenin denge noktasında kalmış gibi. Ne boğalar ne de ayılar henüz kontrolü ele geçirebilmiş değil. Kısacası şu ana kadar topladığımız ilk ipuçları bize tek bir şey söylüyor. Piyasa tamamen kararsız. Adeta bir yol ayrımında donup kalmış ve ne yapacağını bilmiyor. Ne alıcılar ne de satıcılar henüz direksiyona geçebilmiş değil. Tamamdır, şimdi biraz daha derine inme zamanı. Gelin paranın akışını takip edelim. İşte tam da bu noktada ilk çelişkili sinyallerle karşılaşıyoruz. Şimdi paranın izini sürmek biraz buzdağının altına bakmak gibi. İlk başta yüzeyde on balance volume'a yani toplam işlem hacmine baktığımızda her şey fiyatla uyumlu, gayet sakin görünüyor. Ama suyun altına yani akıllı paranın ne yaptığına baktığımızda durum biraz farklı. Birikim dağıtım çizgisi bize gizli bir satış olduğunu fısıldıyor. Bunun anlamı şu olabilir. Büyük oyuncular yani kurumsal yatırımcılar fiyattaki küçük yükselişleri sessiz sedasız satış fırsatı olarak kullanıyor olabilir. Ve analizimiz de bu durumu es geçmiyor. Hatta altını çize çize bunun klasik bir boğa tuzağı olabileceği uyarısında bulunuyor. Yani o gördüğümüz küçük yükselişler aslında yatırımcıyı tuzağa çekmek için bir yem olabilir. Bu gerçekten de ciddiye almamız gereken bir alarm zili. Tam da hikaye ayılar lehine dönüyor derken bir anda sahneye yepyeni bir dizi ipucu çıkıyor. Ve bu ipuçları tüm tabloyu tersine çevirebilecek kadar da güçlü.
İşte umudu yeşerten ilk önemli sinyalimiz hareketli ortalamalar. Yani hissenin kısa, orta ve uzun vadedeki nabzını ölçen o meşhur çizgiler. Hepsi ama hepsi tek bir noktada adeta bir düğüm olmuş gibi iç içe geçmiş durumda. Teknik analizde bu tarz bir düğümün, yani bu sıkışmanın tek bir anlamı vardır. Bu, sıkıştırılmış dev bir yaya benziyor. Ve hepimiz biliyoruz ki bu yay er ya da geç serbest kalacak. Serbest kaldığında ise çok ama çok sert bir hareket göreceğiz. Yani enerji birikimi artık zirve noktasında. Peki bu biriken enerji hangi yöne doğru patlayabilir? İşte buna dair en güçlü ipuçlarımız da burada. Trend dönüşlerini yakalamasıyla ünlü M A C D göstergesi taptaze bir al sinyali üretmiş durumda. Buna ek olarak momentum, yani fiyatın hızı giderek artıyor ve stokastik göstergesi de alıcıların iştahının kabardığını bize gösteriyor. Sanki tüm işaretler yukarıyı gösteriyor gibi, değil mi? Evet, elimizde hem aşağı yönlü uyarılar hem de yukarı yönlü güçlü sinyaller var. Tüm bu çelişkili kanıtlar bizi iki farklı ve birbirine tamamen zıt gelecek senaryosuna götürüyor. İşte her şeyin netleştiği o tablo. İki senaryomuz var. Boğa senaryosunun devreye girmesi için yüz yetmiş bir lira otuz yedi kuruş seviyesinin güçlü bir alım hacmiyle kırılması şart. Bu gerçekleşirse bir sonraki hedef olan yüz yetmiş dört lira elli yedi kuruşa doğru bir yolculuk başlayabilir. Ama eğer hisse bu kritik direnci geçemez ve geri dönerse o zaman ayı senaryosu başlar. Bu durumda da ilk durak ana desteklerden biri olan iki yüz günlük ortalamanın geçtiği yüz altmış iki lira altmış dokuz kuruş seviyesi olur. Peki bu kadar analizin ardından son karar ne? Gelin takip etmemiz gereken o en kritik seviyeleri bir kez daha özetleyelim. Tüm bu delilleri bir araya getirdiğimizde genel teknik görünümün nötrden hafif pozitife evrildiğini görüyoruz. Yani terazi yavaş da olsa boğaların lehine kaymaya başlamış. Yükseliş potansiyeli kendini belli ediyor ama henüz o son onayı alamamış. Yani piyasanın evet artık başlıyoruz demesi lazım. İşte boğalar için her şey demek olan o kilit seviye yüz yetmiş bir lira otuz yedi kuruş. Bu seviyenin üzerinde kalıcı bir kapanış, pozitif sinyalleri teyit eder ve yeni bir yükseliş dalgasının fitilini ateşleyebilir. Ve madalyonun diğer yüzü. Ayılar için dikkat edilmesi gereken kırmızı çizgi ise yüz altmış sekiz lira yetmiş yedi kuruş. Bu desteğin kırılması durumunda tüm o pozitif hava dağılır ve kontrol tamamen satıcılara geçer. Burası çok önemli. Ve böylece tüm kanıtları masaya serdik. Bulmacanın bütün parçaları artık önümüzde. Geriye sadece piyasanın cevaplaması gereken o büyük soru kalıyor. Koç Holding'deki bu devasa sıkışma yukarı mı patlayacak yoksa aşağı mı kırılacak? Cevabı hep birlikte izleyip göreceğiz.